İlk defa bu kadar kaynaştınız. Böyleyken atışlarınız nasıl? Bir de onu görelim. Haydi bakalım.
Senin şu nefes kontrolüne hayranım ha. Ya hiç söylememiştin. Şimdi söylüyorum işte. Atış sırası bize gelince bana da öğretirsin. Seve seve.
Vay Özge, o seri atışı nasıl yaptın?
İşin sırrı yayı gererken kuvveti koldan değil bilekten almaktır. Kol gerilince atış yapmak için gevşemeye beklersin. Bu da zaman kaybettirir.
Güzelmiş.
Barışmamız ne kadar da güzel oldu Merve. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Evet.
Kerem.
Efendim kardeşim. Yoksa sen de benim üstün okçuluk yeteneklerimi öğrenmek mi istiyorsun?
Yok. Beraber düet yapalım mı diyecektim.
Kerem Fit Murat. Fena değilmiş. Yıkılsın müzik piyasaları. Kerem Fit Murat. Yo! Mete, şu an ne düşünüyorum biliyor musun? Seninle hiç didişmediğimizde herkes çok mutlu oluyor.
Yani bu tablonun ressamları biziz diyorsun.
Yani tam olarak öyle değil. Hiç bitmeyen kavgalarımızın sebebi benmişim diyorum.
O kavgalar bize çok şey öğretti. En önemlisi dostluğun ne kadar kıymetli olduğunu.
Sağ ol Mete.
Sen de sağ ol.
Mete, senden öğrendiğim şeylerden birini görmek ister misin? Ya hak!